97. yılını kutladığımız Cumhuriyet Bayramı 29 Ekim 1923'te ilan edildi. Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyeti çok zor şartlar altında ilan etti. 1923 yılında Türkiye perişan, millet sefalet içindeydi. Yıllarca süren savaş yüzünden memleket baştan sona harap olmuştu. Her taraf viraneydi. Hiçbir uygar kurum yoktu. Atatürk yalnızca Türkiye'nin değil, tüm dünyanın saygı duyduğu büyük bir liderdi. Nesiller geçse de bu millet için yaptıkları asla unutulmayacak. Bugün meydanlar, sokaklar boş kalsa da, Anıtkabir'i sesimizle inletemesek de biz buradayız atam. Evlerin, iş yerlerinin pencerelerinden dalgalanan Türk bayrağı ilelebet semayı süsleyecektir. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyetin kuruluşuna ve yaşatılmasına emeği geçmiş Türk büyüklerimiz ve vatan toprağının her karışını kanlarıyla sulayan aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyoruz.
27 Ekim 1923'te Vekiller Heyeti'nin istifası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde okunduktan sonra yeni bir Vekiller Heyeti kurma yolunda çalışmalar başladı. Muhalefetin yeni hükümet kurma çabasında bir sonuç alınamadı. 28 Ekim'de Çankaya Köşkü'ndeki akşam yemeğinde İsmet Paşa, Fethi Bey, Kazım Paşa, Kemalettin Sami Paşa'yı misafir olarak ağırlayan Mustafa Kemal Paşa, kabine bunalımından çıkmak yolu üzerine görüştü ve misafirlerine "Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz" dedi. Yemekten sonra Mustafa Kemal Paşa ve İsmet Paşa birlikte kanun tasarısını hazırladı. Cumhuriyetin ilanı Ankara'da 101 pare top atışıyla duyuruldu ve 29 Ekim gecesiyle 30 Ekim 1923 tarihinde başta Ankara olmak üzere tüm ülkede bir bayram havasında kutlandı. Şimdi bu günlerin ve 29 Ekim'in anlamı ve önemini belirten konuşmayı İlkokul Müdürümüz Arzu Ünlü ve Ortaokul Lise Müdürümüz Deniz Kibar'dan dinliyoruz.
Değerli velilerim ve sevgili öğrencilerim, Kurtuluş Savaşı'nın neticesinde eşsiz bir zaferle sonuçlanan Cumhuriyetimizin demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olarak ebediyen yaşayacağına inancım tamdır. Bizi aydınlık geleceğimize taşıyan bu inançla Cumhuriyetimizin 97. kuruluş yıl dönümünü kutluyorum. Bu anlamlı günde başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarımı, gazi ve şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Umarım en kısa zamanda tüm bayramlarımızı yüz yüze kutlarız. Hepinize saygılarımla.
Kıymetli velilerim, değerli öğretmenlerim ve sevgili öğrencilerim. Ulus olarak büyük bir zafere ulaştırdığımız Kurtuluş Savaşı'mızın yeni, güçlü bir devletle, Cumhuriyet yönetimiyle taçlandırışımız üzerinden 97 yıl geçmiş bulunmaktadır. Bu sebeple bu çok önemli ve anlamlı günde herkesi büyük bir içtenlikle selamlıyorum. İstiklal mücadelemizin bütün kahramanlarını, eşsiz fedakarlıkları bizlerin gönlünde ölümsüzleşen bütün şehit ve gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyoruz. Saygılarım.
Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve sağlam bir istikbal yoluna koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdesi olmuştur.
29 Ekim'in tarihi önemini belirten konuşmayı sosyal bilgiler öğretmenimiz Burcu Akan'dan dinliyoruz.
Sayın idarecilerim, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, değerli velilerimiz. Cumhuriyet'in kabulünün 97. yılını kutladığımız bugün de ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün bize verdiği Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etme vazifesini bugüne kadar getirmiş olmanın haklı gururunu ve onurunu yaşamaktayız. Mustafa Kemal Atatürk'ün 29 Ekim 1923 tarihinde Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun olan idare Cumhuriyet idaresidir diyerek ilan ettiği Cumhuriyet, Türk milletine bırakılmış en büyük miras ve vazgeçilmez bir değerdir. Atatürk'ün hedef olarak gösterdiği çağdaş, uygar ülke olma yolunda Cumhuriyet rejimi ile kat ettiğimiz mesafe küçümsenemeyecek kadar büyüktür. Cumhuriyet demokrasiyi geliştiren en iyi sistemdir. Kişinin hak ve özgürlükleri ancak bu sistem içerisinde güvencede olabilir. Biz eğitimcilere düşen en önemli görev de Cumhuriyetimizi daima ileriye doğru geliştirmek için hak ve özgürlüklerinin bilincinde nesiller yetiştirmektir. Türkiye Cumhuriyeti'nin mesut, muvaffak ve muzaffer olacağına inancı tam olan Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet'in sonsuza dek yaşayacağına dair inancının da tam olduğunu şu sözlerinden anlamaktayız. Benim naciz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. 97 yıl önce büyük mücadelenin başarılmasında ve Cumhuriyet'in kurulmasında emeği geçen, başta Mustafa Kemal Atatürk'e ve bu uğurda canlarını feda eden tüm kahramanlarımıza şükranlarımızı sunuyor ve bugün bir kez daha aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyoruz.
Onunla var olduk, onun izinden gideceğiz. Onun öğrettiği inkılap şarkılarını söyleyeceğiz. O bizim hakkımız, hukukumuz. O Türkiye kalesinde dalgalanan bayrak, o sonsuza kadar yaşayacak. Okulumuzun 8. sınıf öğrencilerinin hazırlamış olduğu Kurtuluş Destanı adlı oratoryoyu hep birlikte izliyoruz.
Söylenir dört bir yanda, kuş uçmaz kervan geçmez yollarda.
Bir gökkuşağı belirir o anda.
Yeter! Öz vatanımızda vatansızlar gibi boynumuz bükük. Yeter! Öz toprağımızda sürgünmüş gibi başlarımız eğik. 20. yüzyıl haritaların değiştiği, koşanların uçtuğu, duranların düştüğü yüzyıl ve adı hasta adama çıkmış Osmanlı.
Dökün, yaprağınızı dallarım dökün. Akın, yaslı yaslı sularım akın. Bükün, boynunuzu bayraklar bükün. Bir alınmaz kalem vardı, Yıkıldı.
Kara haber, tipi gibi, eser savrulur, bir yanardağ gibi içim kavrulur. Vatanın kaderi bende yoğrulur, yas olup yaş olup gözden döküldü.
İlk Dünya Savaşı bir son bulmuştu. Osmanlı ordusu hep dağılmıştı. Kimi şehit, kimi gazi olmuştu. Ocakta küllenmiş kordu milletim.
Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı. Parçalandı bir kıtanın toprakları, aslan payını aslan olmayan aldı. Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı.
Bilirim, anacığım bilirim. Ellerin titrer şimdi, gürül gürül yanar için. Hakkını helal et anacığım, ellerinden öperim.
Anadolu düşmanla dolu, vatan diyordu. Biri vardı, ucundan tutmuş yurdun, nabzını dinliyordu.
Altın bakışları dumandan, ateşten ve kandan. Yılmaz bir yerde atıldı aslan gibi, haykırdı cihana.
Türk esir olmaz!
Davranır da görün davranı, Kemal Paşa dinlemiyor fermanı. Anası, bacısı, kızı, kızanı bizim millet gibi görülmemiştir.
Doğudan çıkan biz, batıda yine biziz. Nerede olursak olalım kendimizi biliriz. Herkes kendini bilse, bilinir o zaman ki hepimiz biriz.
Başında kıvırcık tüylü siyah kalpağı, toz içinde çizmeleri, en önde Mustafa Kemal, gök mavisi gözleri, dudağında bir milletin kaderi.
Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri!
Dağ taş coşmuş, ırmak ırmak oluşmuştu. Çoğalmıştı gücümüz, ırmaklarla sayımız çoğalmıştı.
Yak! Mustafa Kemal yak ateşini! Yak! Yeşersin bu bostanlar! Yak! Yak ki aydınlansın karanlıklar!
Eskimiş ne varsa sildi götürdü. Cumhuriyet devrimleri getirdi. Ulusunu zaferlere getirdi. Geriliği yurttan kovdu Kemal'im.
Uygarlık, insanlık yolumuz bu. İlim en gerçek yol gösterici diyordu Atatürk.
Gençlik, yurdun en sağlam temeli, koruyacak korkusuzca vatanı, devrimleri diyordu Atatürk.
Biz ki Atatürk'üz!
Önümüzde bir Anadolu haritası, yüzyılların yüzyıllara taşıdığı destanları, türküleri ve en güzel sesiyle çağırır bizi gece gündüz.
Biz ki Atatürk'üz!
Dilimizde bir kurtuluş marşı, iyiden, güzelden, özgürlükten yanayız. Aydınlığız karanlığa karşı.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık Cumhuriyeti. Kan akıttık, can verdik, öyle kavuştuk sana. Adın bile mutluluk veriyor insana.
Yaşamak için ölmek davasıdır hürriyet. Yüz binlerce şehidin adıdır Cumhuriyet.
Her karış toprağıyla bölünmez bütün olan ülkemiz, Edirne'den Kars'a, İzmir'den Hakkari'ye, Sinop'tan Hatay'a, Türk devletlerine yurttaşlık bağıyla bağlı olan herkesin ortak yurdudur. Ey yükselen yeni nesil! İstikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak olan sizsiniz. Cumhuriyeti yükseltecek olan ilkokul öğrencilerimizin hazırladığı Cumhuriyet şarkılarını hep birlikte dinliyoruz.
Geleceğe güçlü bir şekilde ulaşabilmek, Cumhuriyetimizi korumak ve yaşatmakla olanaklıdır. Cumhuriyetimizin bekçileri olan 4. sınıf öğrencilerimizin sizlere mesajı var.
Cumhuriyet bir ülkenin damarıdır.
Cumhuriyet çağdaşlıktır. Cumhuriyet demokrasidir.
Cumhuriyet eşitliktir.
Cumhuriyet hoşgörülüktür.
Cumhuriyet barıştır. Cumhuriyet mutluluktur.
Cumhuriyet saygıdır.
Cumhuriyet yeniliktir. Cumhuriyet millettir.
Cumhuriyet istikbaldir.
Cumhuriyet hazinemizdir.
Cumhuriyet bağımsızlıktır.
Cumhuriyetsiz bir toplum yarınsız bir gündür.
Ana sınıf öğrencilere sorduk. Cumhuriyet nedir? Bakalım Cumhuriyet'in bekçilerinden nasıl cevaplar geldi? Hep birlikte izliyoruz.
Cumhuriyet 29 Ekim'de Cumhuriyet kuruldu. Ulus özgür sesini tüm dünyaya duyurdu. Cumhuriyet bir şeyle. Armağandır atadan. Egemenlik sesleri yükseldi Ankara'dan. Al bayrağım göklerde. Övünçle dalgalanır. Cumhuriyet Bayramı hep kıvançla kutlanır. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet.
Binerken rıhtımdan Bandırma vapuruna, tek düşünce sendin. Vatan, millet, Sakarya. Bizler Cumhuriyetini taşıyacağız sonsuza. Atam sen rahat uyu aziz vatan toprağında. Şimdi ortaokul öğrencilerimizin hazırlamış olduğu Cumhuriyet konulu resim sergisini izliyoruz. Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak olan sizlersiniz. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize verdiği en büyük mesajdır. Atatürk'ün bizlere verdiği bu mesajı hiç unutmadan Cumhuriyeti korumak ve kollamak görevini yerine getirmek zorundayız. Cumhuriyet'in 97. yılı hepimize kutlu olsun.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Cumhuriyetin göğsümüz tut siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde Türk ileri. Türk'üz Cumhuriyetin göğsümüz tut siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde Türk ileri.